Zaten bir tek kişilik oyun çalışmak istiyordum, yani bu oyun tek kişilik.
Evet.
Ve böylece koronada hayata geçmiş oldu. Andreas Flourakis'in Yapraklar oyunu benim aslından çevirimle, Yunanca'dan çevirimle.
Çevirin. Ne anlatıyor?
Bu aslında günümüz orta yaş kadını diyeceğim ama yani orta yaş kadını anlatımını, hayatının parça parça anlatımını 5 yaşındaki çocukluğundan başlayarak parça parça yaş ilerleyerek orta yaşlarına kadar getiriyor.
Hı. Hı hı. Siz daha önce bir gençlikle alakalı da bir oyun yapmıştınız, değil mi?
Ben tek kişilik bir oyun yapmıştım.
Tek kişilik oyun. Hı hı.
O oyunum tabii benim daha devamı gibi.
Devamı gibi olabilir mi bu?
O sıcaklık oyunu bir Polonya oyunuydu ve zaten ben o yıllar önce yaptığım çalışma, tabii daha genç yaşlarımda yaptığım, sağ olun, sağ olun, kadın yalnızlığını ilgilendiren, kadın yalnızlığına değinen oyunun bu yaşlarımdaki karşılığını arıyordum ve tesadüf bunu Andreas Flourakis'in bu oyununda buldum.
Heh, evet. Değil mi? Hı hı. Hep gençsiniz. <chuckles> Hı hı. Hıı.
Onun için 5 senedir zaten peşini bırakmadım ben bu oyunun.
Evet. Kendinizden bir şeyler mi buldunuz oyunda?
Çok buldum. Çok buldum. Birinci oyunda diyebilirim ki daha az bulmuştum. O biraz daha kadın yalnızlığını işlese de biraz daha snob, biraz daha uzaktan bakan bir kadındı.
Hı hı.
Oysa bu Yapraklar oyununun kadını tam da içimizden, ister Türkiye'den, ister Japonya'dan, dünyanın her tarafından ama Anadolu'dan bile olabilir.
Hı hı.
Çok çok içimizden ve özellikle tabii Yunan kültürü bizle çok benzeştiği için çok da içimizden kadının dile getiremedikleri bazen. Dün bile premierde bile ben böyle iyi, olumlu tepkiler aldım.
Hı hı.